Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni kutu oyunlarımı göstereceğiz. E, tombalamız ve e, şey neydi ismi? Kızma birader var. Bunu şimdi deneyeceğiz. Tom, e, tombalayı denemek istemiyorum. Ben kızma biraderi deneyeceğim. Açalım. Nereden açılıyor daha bilmiyorum. Şuradan açacağım. Evet, buradan açılıyormuş. Bildim arkadaşlar. Oo, ama çok kaliteli bu. Şunu alalım. Şimdi serelim. Bakın. İçinde de adamlar gibi bir şey var. Bu evet, piyon.
Piyonlar var değil mi? Bunları kenara kaldıralım. Şu an kutu açılışı yapıyoruz.
Evet. Nasıl açacağım ben? Ha, tamam.
Hı. O bizim oyun tablamız. Onu seriyoruz yere. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet. Ben kırmızı olmak istiyorum arkadaşlar.
Hmm. Ama böyle değil yani. Oyunun kurallarına göre oynanıyor. En büyük zarı atan başlıyor.
Ben atacağım.
Şimdi ne yapıyorsun? Önce piyonları bir yerleştir.
Oo, yıktım sanırım.
Evet. Piyonları bir yerleştir renklerine göre. Hadi bakalım.
Yerleştireceğim. İlk dökeyim. Ay, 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 kaçma.
Kutusunda başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
Yok.
Onu da koyabiliriz. Yani şimdi şunlardan oluşuyor.
Şunu şuraya koyacağım.
Evet.
Ee, arkadaşlar bakın, küçük küçük zarları var.
Piyonların hepsini yerleştir bakalım renk renk. Evet.
Ki onları yerleştiriyorum. Nereye koyacağım baba?
Şuraya koyuyorsun. Başlangıç yerlerine koyuyorsun. dört kişiye kadar oynanıyor, değil mi?
Evet. Hemen koyuyorum ben arkadaşlar. Ve son bir tane kaldı. Onu da koyuyorum hemen, dur. Koyamadım. Koydum. Evet.
Öbürlerini de koyabilirsin.
Şimdi, e, şimdi sıra yeşilde. Yeşili koyalım hemen. Kaldı iki tane arkadaşlar. Arkadaşlar size bir soru soracağım. İki tane iki kaç eder? Ben biliyorum, dört eder. Evet, diğerlerini de yerleştiriyoruz. Uy. Şimdi arkadaşlar kırmızıya başlayacağız. Kırmızı da biraz sinirli arkadaşlar, bakar mısınız? Sinirli. İki tane daha kaldı. Onları da ben yerleştireceğim. Şimdi sarılar kaldı arkadaşlar. Evet, yerleştirdim.
Evet arkadaşlar, biz bu oyunu A yüz birden aldık.
Babam aldı aslında, ben almadım.
Evet, A yüz birden aldık arkadaşlar.
Ben görmedim.
Ee, epey zamandır bu oyunu almayı düşünüyordum ben Alya'ya.
Ee, aa, ben
Ee, piyasada otuz otuz beş T L arasında aynı oyun satılıyor. Ee, biz bunu A yüz birden yirmi liraya aldık, on dokuz liraya. Ee, gerçekten oyun kaliteli arkadaşlar. Güzel malzemeden yapılmış.
E, mukavva sert kartondan bir zemin, e, plastik dört renk içeren piyonlar ve iki adet de e, büyük zarı var. E, bunun dışında kutunun içerisinde bir de e, nasıl oynanacağına dair oyunu anlatan gördüğünüz gibi bir içerik var. E, Alya'yla keyifli zamanlar geçirmek için tombalamız var.
Ee, baba arkadaşlarla bir şey.
E, bundan sonra Alya'ya artık her ay bir tane kutu oyunu alacağız değil mi Alya'cığım?
Baba arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Evet arkadaşlar, bu ablamda vardı. E, altı yaş beş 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 yaş içinde. Ben o zaman beş yaşındaydım. altı yaşına girmemiştim. Şimdi altı yaşındayım ve babam aldı bugün. Dur şu tam olarak geldi. Ee, arkadaşlar şimdi başlıyoruz o zaman.
Evet arkadaşlar, öncelikle e, mesela diyelim dört kişi oynuyorsunuz.
Anne. Ay, zarımız düştü. Durmadım.
E, zar atacaksınız. En büyük zarı atan rengi seçiyor. Mesela at Alya, bir tane zar at. Kaç geldi?
E, dört, dört,
dört. Ve bana ver mesela bir tanesini. Ben de atayım. Ben beş attım.
beş.
Mesela ikimiz oynuyoruz. Ben, ben maviyi seçtim, tamam mı?
Tamam, ben de e, sarıyı seçeceğim.
Evet, sarıyı seçiyorsun. Şimdi oyunun kuralı arkadaşlar. Zar atıyoruz. Başlangıç noktasında bulunan piyonları çıkabilmemiz için mutlaka altı atmamız lazım. Altı atamadığımız takdirde e, oyuna başlatamıyoruz, oyuna giremiyoruz. Ve oyun saat yönünde dönüyor. Saat yönünde dönüyor. Onun dışında istediğimiz piyonu çıkabiliyoruz. Mesela diyelim piyonun birini çıktık burada. Bir altı attık. Ondan sonra gene piyonlarımızı çıkabiliyoruz. Mesela ben şimdi atıyorum üç.
Üç,
Maalesef olmadı. Ali atıyor. Ben şu an piyon çıkartamıyorum.
beş. Ben çıkartamıyorum.
Evet. Ali de çıkartamıyor. Gene beş.
Aa, beş bana da.
Evet. Ben atıyorum şimdi. Oo, altı.
O, dokuz var. Aa, dokuz var.
altı, dokuz yok kızımın altı.
Ha, altı.
Ve ben buradan çıkıyorum.
Görememişim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı tane mi geliyorsun?
Evet, şimdi sen atıyorsun.
E, dört geldi.
Sen hala çıkamadın. Şimdi ben bir altı daha atarsam dört. Mesela bunu ilerletiyorum.
Ya zarımın yerini bozdum.
üç, dört. Evet. Bu şekilde oynuyoruz. Sen mesela şimdi at. Ben çekeyim. üç.
Üç. <laughs>
Tamam, şimdi bir daha at. Mavi ol. Mavi.
Tamam.
At. Hayır hayır. At şimdi.
İki.
Şimdi onu iki ilerleteceksin. Ö- ötekisi var ya. Mavi. İki tane ilerlet mavi at.
Bir.
Evet. Şimdi sen kendi zarın için at bakalım.
Bir. <laughs> Hiç yapmıyorum.
Hadi, çıkartamadın sen hala. Devam et, at.
Dört.
dört. Şey mavi atsana. Mavi dört ileri çek.
Bir, iki, üç, dört. Ay, dört.
Evet, bu şekilde arkadaşlar oyunu oynuyoruz. Yani e, güzel eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir oyun.
Beş.
Değil mi Hala?
Beş.
Sen ne diyorsun oyun için?
Evet. Güzel yani.
He?
Ee, on üzerinden on yıldızlı peki.
Güzel vakit geçirilir mi diyorsun? İyi bakalım.
Evet yani.
O zaman e, bu videomuzu burada sonlandıralım.
Beş geldi bana. Hı hı.
E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet, yarın akşam çekeriz yine.
Değil mi? O zaman arkadaşlar ne diyoruz?
Hı hı. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, yarın yine çekeceğiz, merak etmeyin.